Duha Kocaoğlu Deli Dumrul Hikayesi. Oğuz ilinde Duha Kocaoğlu Deli Dumrul adında bir yiğit yaşardı. Bir kuru çayın üzerine bir köprü yaptırmıştı. Geçenden otuz akçe alırdı, geçmeyenden döve döve kırk akçe alırdı. Benden güçlü bir er varsa çıkıp ne ağlarsınız karşıma dövüşsün. Dövüşsün ki erliğim, yiğitliğim, kahramanlığım Roma, Şam'a yayılsın, ün salsın derdi. Bir gün köprünün yamacına bir bölük göçebe halkı konaklamıştı. Obada herkes ağlıyordu. Deli Dumrul bu sesleri duyunca altına atına binip obaya geldi. Bre cahiller, ne ağlarsınız? Benim köprüm yakında bu kavga nedir? Neye yaslarsınız diye sordu. Hanım, seçme bir yiğidimiz öldü. Ona ağlarız. Deli Dumrul, bire yiğidinizi kim öldürdü diye sordu. Bire yiğit Tanrı'dan buyruk oldu. Al kanatlı Azrail yiğidimizin canını aldı. Bre, Azrail dediğiniz de kim oluyor da bir yiğidin canını alıyor? Ya Kadir Tanrı, birliğin varlığın hakkı için Azrail'i benim gözüme göster. Savaşayım, vuruşayım, uğraşayım. Bu güzel yiğidin canını kurtarayım. Bir daha güzel yiğitlerin canını almasın dedim. Deli Dumrul öfkesini yenemedi. Atını sürüp evine geldi. Ulu Tanrı'ya Deli Dumrul'un bu sözleri hoş gelmedi. Deli, budala, benim birliğimi bilmez, birliğime şükür kılmaz. Benim ulu eşiğimden gezer, benlik eyler deyip Azrail'e buyruk verdi. Ey Azrail, var o delinin gözüne görün, benzini sarart, canını hırlat, al dedim. Deli Dumrul kırk yiğidi ile yiyip içip otururken birdenbire Azrail çıka geldi. Azrail ne asker gördü ne kapıcı. Deli Dumrul'un Deli Dumrul'un gö- görür gözü görmez oldu. Tutar eli tutmaz oldu. Dünya alem Deli Dumrul'un gözüne karanlık kesildi. Deli Dumrul Azrail, Azrail'e söyledi. Görelim ne söyledim. Bre, sen ne heybetli ihtiyarsın. Kapıcılar seni görmedi. Asker, askerler seni duymadı. Benim görür gözlerim görmez oldu. Tutar ellerim tutmaz oldu. Altın kadehim elimden yere düştü. Ağzımın içi buz gibi oldu. Kemiklerim toz gibi oldu. Bre, sakalcı akça koca, gözce, gözceğizi sönük koca. Bre, ne heybetli ihtiyarmışsın söyle bana. Kazan belam dokunur bugün sana. Deli Dumrul böyle söyleyince Azrail öfkelendi. Bre, deli, budala, sakalımın ağrıdığını ne beğenmezsin? Ak sakallı, kara sakallı yiğitlerin çok canını almışım. Sakalımın ağarmasının nedeni budur. Azrail konuşmasına devam etti. Al kanatlı Azrail elime geçse öldüreyim. Güzel yiğidin canını onun elinden kurtarayım derdin. İşte bre deli. Geldim ki senin canını da alayım. Verir misin? Verir misin yoksa benimle savaşır mısın? Deli Dumrul, bre al kanatlı Azrail sen misin diye sordu. Evet benim. Bu güzel yiğitlerin canını sen mi alırsın? Evet ben alırım. Alırım. Deli Dumrul seslendi. Bre kapıcılar kapıyı kapayın. Bre Azrail, ben seni geniş yerde ararken dar yerde elime geç, geçtin. Şimdi ben seni öldüreyim, o güzel yiğidin canını kurtarayım dedim.
Kara çelik kılıcını sıyırdı, eline aldı, Azrail'e saldırdı. Azrail güvercin oldu uçtu. Ben onun doğanı aldırmadan durur muyum dedi. Kalktı, sıçrayıp atına bindi. Doğanını eline aldı. Azrail'in gözüne öyle bir korktum ki geniş kapıyı bıraktı, dar bacadan kaçtı. Madem ki benim elimden güvercin oldu uçtu, ben onu doğanı aldırmadan durur muyum dedi. Kalktı, sıçrayıp atına bindi. Doğanı eline aldı. Azrail'in ardına düştü. Bir iki güvercin öldürdü. Evine dönerken Azrail'in bindiği atın gözün, gözüne göründü. At ürktü. Deli Dumrul'u kaldırıp yere vurdu. Deli Dumrul karabaşı bunaldı. bunaldı. Ak göğsünün üzerine Azrail basıp kondu. Demin mırıl, mırıldanıyordu. Şimdi hırıl, hırıldamaya başladı. Buyur Azrail, aman Tanrı'nın birliğini yoktur şüphem. Ben seni böyle bilmezdim. Can aldığını duymazdım. Bizim dumanlı büyük dağlarımız vardır. O dağlarda bağlarımız vardır. O bağlarda kara salkımlı üzüm olur. O üzümü sıkar, sıkarlar al şarabı olur. O şaraptan içenler sarhoş olur. Şaraplıydım, duymadım. Ne söyledim bilmedim. Beylikten usanmadım, yiğitliğe doymadım. Canımı alma Azrail, aman. Azrail yanıtladı. Bradeli, bana ne yalvarıyorsun? Ulu Tanrı'ya yalvar. Benim elimde ne var? Ben bir emir kulu, kuluyum dedim. Deli Dumrul, ya demek can veren, can alan Ulu Tanrı mıdır diye sordu. Evet odur dedi Azrail. Bunun üzerine Deli Dumrul, ya öyle sen iş, ne işe yarar bir belasın. Sen aradan çık. Ben de Ulu Tanrı ile haberleşeyim dedi. Tanrı'ya yalvarmaya başladı. Yücelerden yücesin. Kimse bilmez nicesin Ulu Tanrı. Nice cahiller seni gökte arar, yerde ister. Sen inananların gönlündesin. Daima duran güçlü Tanrı. Ayıpları örter, örten Tanrı. Ölümsüz bağışlayıcı Tanrı. Benim canımı alacaksan sen al. Azrail'i almayı bırakma. Ulu Tanrı'ya Deli Dumrul'un sözleri hoş geldi. Azrail'e seslendi. Madem o deli budala benim bildiğimi bildi, bildiğime şükür kıldı. Ya Azrail, Deli Dumrul kendi canı yerine can bulsun, onu canı azat olsun dedim. Azrail, bre Deli Dumrul, Ulu Tanrı'nın buyruğunu böyle oldu. Deli Dumrul canı yerine can bulsun, onun canı azat olsun diye buyurdu dedim. Deli Dumrul, ben nereden can bulayım? Yaşlı bir babam, ihtiyar bir anam var. Gel gidelim, ikisine de bir canı verirse al benim canımı bırak dedi. Deli Dumrul atını sürdü. Babasının yanına geldi. Elini öpüp söyledi. Görelim ne söyledi. Aksakallı, aziz, izzetli canım baba, bilir misin neler oldu? Küfür söz söyledim. Ulu Tanrı'ya hoş gelmedi. Gök üzerinde al kanatlı Azrail'e buyurdu. Uçup geldi. Akça göğsüme basıp kondu. Hırıldanıp tatlı canımı almak istedi. Baba, senden can dilerim, verir misin? Yoksa oğul, Deli Dumrul'a Dumrul diye ağlar mısın? Babası Deli Dumrul'a söyledi. Oğul, oğul, ey oğul, canım parçası oğul. Doğduğunda dokuz buğra kurban ettim aslan oğul. Bacalı altın büyük evin dayanağı oğul. Güzel kızımın gelinimin çiçeği oğul. Karşımda kara dağlarım gerek ise söyle gelsin Azrail'e yaylak olsun. Soğuk soğuk pınarlarım gerek ise ona içit olsun. Katar katar develerim gerek ise ona yüklet olsun. Altı akça koyunum gerek ise kara mutfak altında ona şölene olsun. Dünya şirin, can tatlı, canıma kıyamam belli bil. Benden aziz, benden sevgili anandır. Oğul anana var. Deli Dumrul babasının yüz bulamayınca atını, atını sürdü anasına geldi. Ana bilir misin neler oldu? Gökyüzüne al kanatlı Azrail uçup geldi. Akça göğsüme basıp kondu. Hırıldanıp canımı almak istedi. Babamdan can diledim, ana vermedi. Şimdi senden can dilerim, ana vermedi. Şimdi senden can dilerim ana. Canını bana verir misin? Yoksa oğul Deli Dumrul diye ağlar mısın? Anası Deli Dumrul'a söyledi. Oğul, oğul, ey oğul. Dokuz ay karnımı taşıdığım oğul. On ay olunca dünyaya getirdiğim oğul. Dolama beşiklerde belediğim oğul. Bol bol ak süt sütünden emzirdiğim oğul. Ak burçlu ihsallarda tutsak olaydın. Altın akça gücüyle varıp seni kurtar, kurtardığım oğul. Yaman yere varmışsın varamam. Dünya şirin can tatlı. Canıma kıyamam belli bil. Anası da Deli Dumrul'a canını vermedi. Azrail Deli Dumrul'un canını almaya geldi. Deli Dumrul Azrail'e yakardı. Bre Azrail, Tanrı'nın birliğine yoktur şüphem dedi. Azrail, bre deli, ne aman dilesin, ak sakallı babanın yanına vardın can vermedi. Ananın yanına vardın can vermedi. Daha kim var ki sana can verecek diye sordum. Elli kızı helalim var. Ondan benim iki oğlancığım var. Emanetim var. Ismarlarım ona, gidip görüşeyim. Ondan benim sonra canımı al. Atını sürdü, helalinin yanına geldi. Görelim ne söyledi. Bilir misin neler oldu? Gökyüzünden al kanatlı Azrail uçup geldi. Akça göğsüme basıp kondu. Benim tatlı canımı almak istedi. Babama vardım can vermedi. Anama vardım can vermedi. Dünya şirin can tatlı dediler. Gözün kimi tutarsa, gönlün kimi severse git ona var. İki oğlancı öksüz koma. Deli Dumrul karısının bu sözleri duyunca kara gözlerine yaşlar geldi. Başı bunaldı, dünyası yıkıldı. Deli Dumrul'a söyledi. Ne dersin, ne söylesin? Göz açıp gördüğün, gönül verdiğin sevdiğim, koç yiğidim, şah yiğidim. Karşı, karşı yatan kara dağları, senden sonra ben ne eyleyeyim? Yaylar isem benim mezarım olsun. Soğuk sular içer isem benim kanım olsun. Altını ak, akçını harcar isem benim kefenim olsun. Tavla tavla atların biner isem benim tabutum olsun. Senden sonra bir yiğidi sevip varsam ala yılanım alıp beni soksun. Seni o namert anan baban bir canda ne var ki sana kıyamamışlar. Gökler tan- tanık olsun, yerler tanık olsun. Ulu Tanrı tanık olsun. Benim canım senin canına kurban olsun. Azrail kadın canı almaya geldi. Deli Dumrul yoldaşını, yoldaşına sevdiğini kıyamadı. Ulu Tanrı'ya yalvardım.
Yücelerden yücesin, kimse bilmez niçesin. Ulu Tanrı, çok cahiller seni gökte arar yerde ister. Oysa sen inananların gönlündesin. Her zaman var olan güçlü Tanrı, ölümsüz bağışlayıcı Tanrı. Ulu yollar üstüne imaretler yapayım senin için. Aç görsem doyurayım senin için. Alırsın ikimizin canını birlikte al. Bağışlarsın ikimizin de birlikte bağışla. Bağışlaması bol Ulu Tanrı dedim. Deli Dumrul'un bu sözleri Ulu Tanrı'ya hoş geldi. Azrail'e buyurdu. Deli Dumrul'un atasını anasının canlarını da al. Deli Dumrul ile eşini yüz kırk yıl ömür verdim. Azrail de buyruğunu yerine getirip Deli Dumrul'un babasının anasının canlarını aldı. Deli Dumrul'un yüz kırk yıl daha yoldaşıyla yaş, yaş yaşadı. Dedem Korkut geldi, boy boyladı, soy soyladı. Bu boy Deli Dumrul'un olsun. Benden sonra alp ozanlar söylesin, alnı açık erenler dinlesin dedim. Bakalım ne söylemiş. Karlı yüce dağların yıkılmasın, gölgeli ulu ağaçlar kesilmesin, durmadan akan coşkun suların kurumasın. Ulu Tanrı seni namerde muhtaç etmesin. Ak alanda beş kelime dua kıldık, kabul olsun. Derlesin toplasın günahlarımızın adı güzel Muhammed'e bağışlasın.